Övüncüm Türk milletine mensubiyettir. Övüncüm Türk askeri olmaktır. Onun dışında bir şey söylemeyi fuzuli telakki ederim. Jeopolitiğin kelime kavramı, coğrafyanın siyaset üzerine, milletlerin, devletlerin hayatına etkisi demektir. Dar tarif anlamıyla. Evet. Bugün Birleşmiş Milletler'de yüz seksen dokuz devlet temsil ediliyor. Bunların dörtte üçü henüz elli yaşına erişmiş değil. Dörtte üçü henüz elli yaşına erişmiş değil. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hayat sahnesine çıktılar bağımsız kimlikleriyle. yüz yaşında, iki yüz beş yüz yaşında olan devletlerin sayısı da fazla değil. Evet, bin daha az. Ama bir millet var ki iki bin yedi yüz yıldan beri daima bağımsız devlet sahibi oldu. O millet mensubu olmakla övünç duyduğumuz büyük Türk milletidir. Sayın Bakanım, değerli milletvekillerimiz, aziz milletimizin seçkin aydınları, sevgili gençler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Selam barış demektir. Selam hayır demektir. Selam güvenlik demektir. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Cenab-ı Hakk'ın bir adı da selamdır. İnsanlığın ebedi özlemi cennetse, cennete de darüsselam denir. Evet. Ama dünyanın cehenneme çevrildiğini görüyoruz. Özellikle yurdumuzun cehenneme çevrilmek istendiğini görüyoruz. Harp hayati ve zaruri olmalıdır. Hayat-ı millet tehlikeye düşmedikçe harp bir cinayettir diyor Aziz Atatürk. Cumhuriyetin önde gelen ülküsü barış oldu. Yurdumuzun barışına, milletimizin varlığına kastediliyor. Görülmemiş bir özel savaş içindeyiz. Ve bu savaş her gün varlığımıza bir zarar vererek ilerliyor.
Sadece açık düşmanlarımızdan zarar görmüyoruz. Dost görünen düşmanlarımızdan zarar görüyoruz. Truva atı timleri gibi çalışanlardan zarar görüyoruz. Kutlu ayın Arife günü sizleri üzmek istemem. Ama daha büyük üzüntülere hedef olmamak için düşünmek ve görmek zorundayız. Türk milleti insanlığı bir aile görür. Bir büyük aile. Millete de bir büyük aile olarak bakarız. Sevgili Yunus, nazar eyledik ileri, pazar eyledik götürü, yaradı, yaradılanı hoş gör, yaradandan ötürü diyor. Bu Kopenhag kriterleri değil, Helsinki senedi değil, İnsan Hakları Beyannamesi değil. Ondan yüzlerce sene önce. Bir özenti değil, bu milletimizin seciyesi. Kaşgarlı Mahmut da böyle söylüyor, Hoca Ahmet Yesevi de böyle söylüyor. Yani insanlık duygusunda hiçbir milleti örnek almaya mahkum değiliz. Bu bizim seciyemizdir. yetmiş iki millete aynı gözle bakmayan, şer'an evliya olsa hakikatte asidir diyen Yunus bizim Yunus'umuz. Evet. Neydi o? Kopenhag kriterleri mi? Efendim? Helsinki senedi mi? Bosna Hersek insan safarisi. Bin doları olan Kuzey Avrupalı zenginler canlı hedefe ateş etme zevkini, hazını tatmak için insan safarisine çıkıyor. Ve Boşnaklar üzerine ateş ediyor. Timothy için veya bir sokak köpeği için ayağa kalkan İngiltere, Bosna'da yüz binlerce Müslümanın öldürülmesine seyirci kaldı. İkinci Cihan Harbi içinde Boşnakları Ustaşiler de kesiyordu, Çetnikler de. Sorgulandıkları zaman niye öldürüyorsunuz sualine, onlar Türk'tü, onlar Müslümandı oldu cevapları. Evet. Evet. Kraliçeleri sülün avına çıkmış, yaralı bir sülün getirmiş av köpeği. O da yaralı sülünün hayatına son vermiş. Bütün İngiliz kraliçeleri, efendim hayvan severler, hayvan hakları arayanlar ayağa kalkıyor. Ama Çeçenistan bombalanırken hiçbir İngiliz gazetesinde bunun kınaması yok. İşte bunların insanlıkları budur. Başımızı bu milletler önünde eğmeyelim. Entelli boşlarımız ne kadar bağırırsa bağırsınlar.
Biz bu milletlerin hepsinden daha adil, daha müşfik ve daha şerefliyiz.